Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte çatlamalara doyamayan kurabiyeler hazırlayacağız. Evet, dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere tek tek sunayım. Yarım çay bardağı portakalımın suyunu ilave ediyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyorum. iki tane yumurtamın akını ilave ediyorum. Sizler yumurtanızı tümde kullanabilirsiniz. Benim yumurtamın sarısını başka bir şeyde kullandığım için akının da araya gitmemesi için bu tarifimde kullanmak istedim, bilginize. iki yemek kaşığı da şeker ilave ediyorum. Evet, şimdi bütün malzemelerimi karıştırmak istiyorum. Evet, tamam, yeterli. Hemen böyle yarım çay bardağından biraz fazla da sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, üç su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Evet, ben unumun hepsini ilave edeceğim. Çünkü hepsini alacak. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracağım. Evet, bu arada ununuzu elinizden geldiği kadar kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü kullandığımız un markaları aynı olmadığı için değişiklik gösterebilir un miktarımızda, bilginize. Hemen şöyle anlatayım nasıl değişiklik göstereceğini. Benim kullandığım unun markası farklıdır. Ben üç su bardağı kullanırım. Sizin kullandığınız unun markası farklıdır. Sizler iki buçuk su bardağı kullanırsınız. Bir de yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğünden de un miktarımıza değişiklik gösterebilir, bilginize. Evet, hamurumu bir beş dakika yoğurdum. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim. Hamurumuz lastik gibi bir hamur oluyor ve ele yapışıyor. Bu sizi korkutmasın, bilginize. Evet, hemen böyle birazcık elimi yağlıyorum ve evet, hemen böyle ceviz büyüklüğünde bir parça hamurumdan alıyorum. Avucumun içinde yuvarlıyorum ve kenara alıyorum.
Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Bir su bardağı pudra şekerim var. Hemen pudra şekerimin içine alıyorum ve her tarafına gelecek şekilde pudra şekerime batırıyorum. Pudra şekerimize ne kadar çok batırırsak o kadar güzel çatlar kurabiyelerimiz, bilginize. Evet, hemen böyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine alıyorum. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız, bilginize. Evet, kurabiyelerim pişti. on beş dakikada dinlendi. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Bunu da hemen belirteyim. Piştiğini nasıl anlarız arkadaşlar? Bir kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa fırından alabilirsiniz kurabiyelerinizi. Evet, hemen böyle iç dokusunu göstereyim, bakar mısınız? Yani o kadar güzel bir kurabiye tarifi oldu ki böyle portakal kokulu. Bütün kurabiye tariflerini severim ama benim için portakallı kurabiye tarifi çok farklı ve çok seviyorum lezzet olarak. Eminim sizler de lezzet olarak çok seviyorsunuzdur portakallı kurabiye tarifini. Bir de bakar mısınız? Yani çatlamalara doyamıyor, çatlak çatlak bir kurabiye tarifi oldu. Kesinlikle çayınızın kahvenizin yanında olmazsa olmazınız bir kurabiye tarifi oldu. Kesinlikle sizlerden tam not alacak bir kurabiye tarifi oldu. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Sizler son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Aklınıza takılan olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kesinlikle en kısa zamanda cevap vermeye çalışıyorum. Ve beni buraya kadar izlediyseniz, hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizler de bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.